Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber yani önerdiğim mi desem, en iyi mod mu desem, süper modlar göstereceğim. Arkadaşlar bakın şimdi. Buraya gun yazıp bırakıyoruz. Arkadaşlar gösteriyorum. Neredeydi ya? Unuttum yine. Arkadaşlar göstereyim. Bakın Magnum 500 adı. İsterseniz birinin eline verelim. Error'un üzerine Allah. Allah. Şu adamın üzerine verelim. Arkadaşlar böyle hatalar var. Buradan tutuyor. Onu şikayet edeceğim. Davalık edeceğim. Neyse. Allah bu olmaz. Bu Osmanlı askeri. Heh. Şimdi bu yavaş modda gösteriyorum. Şimdi hızlı mod. Böyle uçuyor. Bir de Golden Revolver var. Böyle. Şununla aynı diyebiliriz arkadaşlar. Gösteriyorum. Hı. Dur şu değil. Allah bu değil. Hı. Bakın çok benziyorlar. Ama bu Golden. Hatta Allah. Yani bir farkı yok. Şimdi sıradaki şeyimiz Tung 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 sahur. Tung tung yazalım. Arkadaşlar modu almadım ama biliyorum şu. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunu indirmenizi tavsiye ederim. Tabi bu kadar Melcoin'iniz varsa 750 Melcoin. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir de Scary Melon var. Ya da başka bir şey söyleyeyim. Yani ben indirdim. Yok bunlar değil. Bunlar başka bir uygulamadan.
Neredeydi ya? Hı. Buradan göstereceğim bir sürü şey var. Ya tabii şu değil. Bu hiç değil. Arkadaşlar bunlar benim yaptıklarım. Bu değil, bu değil. Hı. Bu boş ver. Hı. Bu dördü ben kendim yaptım. Çok kötü oldu. <laughs> Özellikle bacon. Ama glitch birazcık güzel oldu. Tamam, bunları ben yaptım. Bunlara gerek yok. Mikrofon arkadaşlar. İşe yarıyor videolarda kullanmanıza işe yarıyor. Allah'ın. Elime aldım arkadaşlar, bakın. Böyle. Böyle konuşturabiliyorsunuz. Ondan sonra para vardı bir tane. Hı. Melon Money. Bu da çok güzel böyle. Üzerinde melonun kafası var. Yanlarda da dolar işareti var. Başka tablet arkadaşlar. Bunlar bedava. Şu an gösterdiklerim. Bedava olanları söylüyorum. Şöyle totem var. Bekleyin. Dandy's World Chocolate. Ama ben Dandy's World oynamadığım için bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, göstereceklerimin hepsi şey, yani paralı değil. Yani reklam izleyerek alabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5'i bedava. Göstermeme gerek yok. Şimdi ne yazacağınızı gösteriyorum o 5'i. Melon Mo ne yazıyoruz? Melon Money. Bu arkadaşlar. Bu bedava. Şimdi sıradaki şey mikro p o ne yazıyoruz? Mikrofon. Heh, bu, bir de bu. Bu da işe yarıyor. Diğerleri Melcoin'le bakalım. 1, 2, 3. 4 tanesi Melcoin'le. Başka ne vardı? Ha, totem vardı. Arkadaşlar buraya direkt totem yazıyoruz. Totem. Search diyoruz. Gördüğünüz gibi bunların hepsini ben satın aldım. Dolandı. Yanlışlıkla unuttum. Yani sildim ben bunları. Yani bunlar bedava arkadaşlar. Melon totem onlar falan. Bu da.
Arkadaşlar bakın buranın hepsi Yin Yang totemi de bu. Dur. Ha. Arkadaşlar bir de benim kendi ya. Ha, şunları yeni aldığım için gördüğünüz gibi böyle güzel. Ondan sonra arkadaşlar The Error. Buraya The Error yazarsanız The Error yazarsanız çıkar arkadaşlar. Bakın. Şunu yükleyin ha. Bu. Bu bedava. Bedavadan aldım böyle. Kanı falan siyah. Şöyle yapalım bakın. Kanı da siyah göstereyim bakın. Kanı siyah çıkıyor. Villager. Bunu da size önermeliyim. Güzel bir mod. Buraya Villager yazıyorsunuz. Villager. Böyle. Aha şu. Arkadaşlar şunu almayın. Kazık arkadaşlar bu. Bozuk çıkıyor bu. Bozuk çıkıyor arkadaşlar. Yani bacağının orası bozuk çıkıyor. O yüzden almamanızı tavsiye ederim. Ama bu bedava bakın ilk baştaki. Bu bedava. Yani şurada göstereyim bakın. Böyle oluyor. Eğer Minecraft RP'si çekmek istiyorsanız böyle. Bunu da öneriyorum. Bu da çok güzel. Osmanlı şeyi. Osmanlı askeri. Buraya Ottoman yazıyoruz. Allah sildim. Heh, arkadaşlar bakın. Şu Ottoman saldırıyor ve VV1. Şimdi arkadaşlar Football Player. Arkadaşlar bu arada bu önerdiklerimin hepsi bedava. Yani bedava modlar. Football Player. Buraya Football Player. Yanlış yazmışız. Ama çıkıyor ya. Çıkmıştı bende. Ama sizde çıkabilir. Başka önerdiğim polis USA. Bunlar hep şey. <coughs> Siz de görün. Arkadaşlar bakın bu da shop'tan ama bu shop'tan değil galiba hatırladığıma göre bu shop'tan değildi. Ha bu da var. Ama bunu göstermeye gerek yok. Bunları zaten shop'tan alabilirsiniz ama ben bunları Melcoin'siz aldım. Zaten anlamışsınızdır bakın. Yani o kadar Melcoin'im yok.
En fazla şu an 412 Merli coin var. 412 ile de hiçbir şey harcamayıp. Bu arada arkadaşlar, şimdi size kendi yaptığım evi göstereceğim. Yani shop'a sundum ama shop çok sinirlendim. Kabul etmedi. Çok sinirlendim. Ha, house. Bunun adı aslında House with Balcony. Ama ben böyle yaptım. O zaman görüşürüz. Bay bay.